Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Adalet Bakanlığı büyük ataması geldi. Bu videomuzda da birinci ilanı inceleyeceğiz. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü toplam 9512 tane atama yapacaktır. Bu videomuzda da başvuru şartlarından, kadro dağılımından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular E-Devlet'ten yapılacaktır. Adalet Bakanlığı iş başvuru ekranından online olarak yapılacaktır. Başvurular başlar başlamaz da Rehber Hocam YouTube kanalında görüntülü anlatım videosu olacaktır. Başvurular 25 Nisan saat 9'da başlayacak ve 11 Mayıs saat 23.59'da sona erecektir. Alımda mülakat vardır. 3 katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Ceza İnfaz Kurumu katipliğine 20 katı aday klavyeye çağrılacaktır. Gelelim şimdi kadro dağılımına. 8647 tane infaz koruma memuru alınacaktır. Bunun 7560 tanesi erkek, 1087 tanesi ise kadın olacaktır. 3 tane gemi adamı, 145 tane büro personeli yani ceza infaz kurumu katibi alınacaktır. 128 tane hemşire, 60 tane sağlık memuru, 253 tane lise mezunu şoför, 2 tane kaloriferci, 34 tane bilgisayar teknisyeni, 53 tane elektrik teknisyeni, 9 tane makina teknisyeni, 77 tane sıhhi tesisat teknisyeni, 20 tane elektronik teknisyeni, 9 tane gıda teknolojisi teknisyeni, 1 tane et endüstri teknisyeni, 3 tane mobilya dekorasyon teknisyeni, 4 tane veteriner sağlık teknisyeni, 5 tane tekstil teknisyeni, 11 tane ziraat teknisyeni ve son olarak da 1 tane deri teknisyeni alınacak. Şimdi kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. İnfaz koruma memurluğunda 30 yaş sınırı bulunmaktadır. 1 Ocak 1992 ve sonrası doğumlular başvuru yapabileceklerdir. Diğer kadrolarda ise 35 yaş sınırı bulunmaktadır. Yani 1 Ocak 1987 ve sonrası doğumlular başvuru yapabileceklerdir. KPSS'den en az 70 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. Maalesef 70'in altı başvuru yapamayacaktır. İnfaz koruma memurluğunda boy şartı bulunmaktadır. Erkeklerde en az 1.70 santim, kadınlarda ise en az 1.60 santim olması gerekmektedir. Mülakat vardır. 3 katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Fakat katiplik için klavye sınavı vardır. Klavye sınavına 20 katı aday çağrılacaktır. Bu ilanda yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Ona da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ilk yorumda ilanda yer almaktadır. Oradan il il dağılımlara da bakabilirsiniz. Başvurular başlar başlamaz da Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.